Hem kuruluş bildirgemizde hem parti programımızda Türkiye'nin sivil, demokratik yeni bir anayasaya ihtiyacı olduğunu çok net ifade ettik. Burada siyasi partiler bunu taktiksel olarak da kullansalar, bir kısmı buna taraftar, bir kısmı karşıt gibi gözükse de sonuç itibariyle parlamenter sistem ve başkanlık sistemi tartışması bile başlı başına bir anayasa tartışmasıdır. Yani doğru bir yöntemle anayasa yapmazsanız, yapamazsanız, anayasayı bir toplumsal sözleşme, bir toplumsal uzlaşma metni gibi ele almazsanız ne parlamenter sistem, başkanlık sistemi tartışmasında bir mesafe alabilirsiniz, ne de bu konuda ortaya koyacağınız yaklaşım üzerinden toplumda yeni bir buluşma, yeni, yeni bir birlikte yaşama iradesini geliştiremezsiniz. Türkiye toplumu değerli arkadaşlar, hükümet modeli tartışması üzerinden kutuplaştırılıyor, kamplaştırılıyor. Kimse kimseyi duymak, dinlemek istemiyor. Kimse kimsenin korkularını, endişelerini anlamak istemiyor. Herkes sadece işportacı gibi bağırmayı, ötekinin sesini bastırmayı siyaset yapmak sanıyor. Dolayısıyla siyasetçilerin bu konuda sorumlu davranması ve toplumda bir uzlaşmayı, bir buluşmayı, Türkiye'nin geleceğini daha demokratik, daha medeni bir yaşama standartlarına kavuşmasını siyasetçiler öncelemeleridir. Biz de Türkiye siyasetinde siyasetin öncelikli gündemlerinden birisinin anayasa olduğunu düşünüyoruz ve Türkiye'de sivil, demokratik bir anayasa için bütün siyasetçilerin sorumluluk almasını, bir araya gelmesini ve bu ülkeyi bin dokuz yüz seksen darbesinin ürünü olan askerlerin topluma dayattığı anayasadan kurtarmaya davet ediyoruz. Bu Türkiye siyasetinin bir borcudur. Türkiye siyasetçilerinin toplum nezdindeki ayıbıdır. Kara bir lekedir. Eğer kırk yıldır bu ülke yeni bir sivil demokratik anayasa yapamamışsa, başta parlamentoda temsil edilen partiler, ülkeyi yöneten hükümetler olmak üzere herkes bunun halka hesabını vermelidir. Özellikle de gençlerimizin bir darbe anayasasıyla önümüzdeki on yıllarını da tüketmemesi için hepimizin demokratik bir bakış açısıyla rekabet duygusunu birazcık geride bırakıp parti fanatizmi üzerinden, siyasi taassup üzerinden siyaset geliştirmememiz gerekir. Biz şunu çok net söylüyoruz değerli arkadaşlar. Türkiye'de hak temelli bir hukuk düzenine ihtiyaç var.
Ekonomiden dış politikaya kadar her alanda hak temelli bakış açısının hukukça güvenceye altın, güvence altına alınması gerektiğine e, hepimiz ihtiyaç duyuyoruz. O halde parlamenter sistem, başkanlık sistemi model tartışmasından önce bir araya gelmek, hak temelli bir bakış açısıyla Türkiye'de yargı bağımsızlığını, meclisin saygınlığını ve ülkenin öncelikli sorunlarının çözümünü anayasa tartışmasının merkezine oturtmalıyız. Bunu başaramazsak, yani anayasayı bir uzlaşma metni olarak, bir toplumsal konsensus metni olarak hukuk sisteminde hak ettiği yere oturtamazsak, bu ülkedeki bütün tartışmalar sadece kavga, gerilim ve siyasi çıkar elde etmenin bir aracı olarak kalacaktır.